Evet, Zoloti Vorota'nın metro istasyonunun olduğu kesimdeyiz. Böyle. Şimdi buradan sol tarafta bir cadde var. Güzel bir, hareketli bir cadde. O caddeyi de sizlere göstermek istiyorum. Zoloti Vorota'yı önceki videolardan hatırlıyorsunuzdur. Böyle tarihi bir gözlem kalesi. Tarihte Kiev'in düşmanlardan korunması amacıyla, gözlem amacıyla inşa edilmiş. Şu anda da müze olarak ziyaret edilen bir mekan.
В любом случае, хорошо вам
Şöyle ilginç de bir tarihi bina var burada. Şimdi buradan sizlere elimden geldiğince görüntü aktarmaya çalışacağım.
А, я неправильно тебе сказала. Ярославів.
Ha. Yaroslav Caddesi'ymiş.
Хай вони самі собі чудотворять.
Burada Hint evi var. Burada sanırım bir konsolosluk binası veya Avrupa Birliği ile ilgili bir kurumun ofisi olabilir. Avrupa Birliği bayrağı var. Burası da değişik bir bina. Güzel, şirin bir bina. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu anlamaya çalıştım ama. Aa. Это флаг какой страна был? Не Югославия?
Мы же там еще читали с тобой, да?
Да, но сейчас забыл. Geçenlerde okumuştuk ama unuttum dostlar. Şimdi burası Polonya konsolosluğuymuş arkadaşlar. Bu tarafa geçtim ve baktım. Yine böyle tarihi bir bina.
Ha, Budynek Aktora.
Ага, це будинок актора, так.
Aha, aktörler evi gibi bir manaya geliyor. Görüyorsunuz, tarihi bir bina, kapısı ahşap ve enteresan bir mimarisi var. Ha, 1900 yılında yapılmış sanırım. Burada bir 1900 yılı bilgisi var. Evet, söylediğim gibi bu cadde gerçekten çok şirin, nezih mekanların olduğu, genellikle hareketli olan bir cadde. Kafeler, barlar vesaire, restoranlar. Yine ıhlamur ağaçlarını bol bol görebiliyoruz. Kestane ağaçları, yaban kestanesi. Burada çiçek günlük hayatta önemli bir yere sahip. Bakın bu arada buranın girişini göstereyim. Güzel bir bar. Evet, sokakta sürekli çiçek satılan alanları görmek mümkün. Çiçek satan dükkan sayısı da çok fazla. Sadece sokak satıcıları tarafından satılmıyor. Bütün binalar bakın tarihi. Ve genellikle sapasağlam ayakta kalmış. Onarım dahi görmemiş diyebiliriz. Tabii bazıları onarım görmüş ama öyle olsa bile aslına uygun olarak onarılmış ve dokusu korunmuş. Yine böyle bir aşağıya doğru inen güzel bir sokak. Yine güzel bir kafe. Aroma Kafe adında bir zincir kahve markası var. Burada birçok yerde şubesi var. Yine böyle şirin kafe tarzı yerler var.
Karşı tarafta da yine sokaklar, şirin sokaklar yer alıyor. Yine güzel bir kafe var. Yine Radisson Blu Hotel karşıda. Burası banka şubesi. Bank Kredi Dnipro. Dnipro Kredi Bankası olarak çevirebiliriz. Evet, Radisson Blu'nun Türkiye'deki yatırımlarının Binali Yıldırım'a ait olduğu söyleniyor ama gerçekliği ne derece doğru onu bilmiyorum. Yine tarihi bir bina. Öyle. Yine güzel bir kafe.
Где у меня вот такие вот волосы?
Yolun karşısında yine aynı şekilde mekanlar var. Burada bu şekilde bizde de olan otomat tabir edebileceğimiz, kargoları teslim alabileceğimiz poştamatlar var. Yolun karşısında yine güzel bir kafe var. Yine bir patiseri gibi bir kafe tarzı bir yer. Burası da güzel bir restoran, kafe. Gördüğüm kadarıyla. Yine tekrar bir kafe var. Şu anda bugün 18 Haziran, yanlış hatırlamıyorsam, ve hava gerçekten serin diyebileceğimiz derecede, 18-20 derece arasında bir sıcaklık var.
Gerçekten en güzel zamanlar şu anda. Ne sıcak ne soğuk. Karşıda yine bir sanırım konsolos binası. Konsolosluk binalarının önünde çünkü bu tarz bir güvenlik kulübesi oluyor. Polis bekliyor. Oradan da anlayabiliyoruz. Yine tarihi yapılar var. Женщины, что такая смешно? Вам весело? Karşı tarafta bir Türkiye'nin dahil olduğu bir organizasyonun ofisi vardı. Hatta karşıya geçip onu görüntülemek istiyorum. Organizasyonun adını şu anda hatırlayamadım ama şimdi göstereceğim. Kısmetse. Şöyle. Evet, TİKA. Şimdi hatırladım. Daha doğrusu görünce hatırladım. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı Ukrayna Program Koordinasyon Ofisi. Bir gün ziyaret etmeyi planlıyorum. Bayrağımız balkonda. Böyle. TİKA'nın varlığından haberdar değildim açıkçası. Geçen gün burada dolaşırken gördüm. İlgimi çekti. Yine kafeler devam ediyor. Ve
Тобі йти отак, як ми з тобою йшли.
şurada da size bir ilginç bir küçük bir heykelcik tarzı bir şeyi göstermek istedim. Çok güzel Yani sanatsal anlamda başarılı bir heykel ya da artık ne denir bilemedim. Anıtsal bir yapı mı diyelim. Öyle bir yapı vardı. Ha, tiyatro. Burası konservatuar gibi bir yerde sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi buradan böyle bir bu sokağın sonunda, bu caddenin sonunda bir meydanvari bir alana ulaşılıyor. Diğer yönlere doğru yollar ayrılıyor. Burası hemen merkezde. Zoloti Varota'dan gördüğünüz belki toplam 1 kilometre kadar yürümüşüzdür. Böyle yine burada bir park var. Betonun üstünde ağaç filizlenmiş, orada tutunmuş. Evet dostlar, bu caddeyi kısaca sizlere tanıtmak istedim.
Ну так ми на мою роботу.
Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar olsun. Yine sizlere zaman zaman Kiev'in çeşitli semtlerinden, çeşitli ilginç yerlerinden görüntüler aktarmaya çalışacağım. Tanya ve Lesya Hanım. <laughs> Türkiye, Çekya, Ukrayna. <laughs> Hepinize sevgiler, selamlar. Ukrayna'nın başkenti Kiev'den. Вы тоже гуляете? Oha!
Прощаюсь.